Herkese selam YouTube. Bugün Car Mechanic Simülatör'e başlayacağız. Ufak bir öğretim aşamasıyla başlıyoruz. Arabanın ön sol çamurluğu gitmiş. Ön sol çamurluk monta et diyor. Taktık. Kaputu açtım. Cam suyu rezervuarını aç. Ben bayağıdır oynamıyorum bu arada oyunu. Hemen hemen açtım. Yukarı oku. Hemen yukarı oka bastık. Şunu altı. Bunda hile yapmayacağım. Ya istesem hile yapardım. Hileli bir tane save'im var. Ama helal yolla büyümeyi deneyeceğiz. Yağ filtresini aldık. Yeni yağ filtresini takıyoruz. Yeter la, kaç litre alacaksın la? Yeter. Tekerlek ayırıcı şuradaydı. Hop hop. Jantı mı lastiği mi şu an şey yapacağız acaba? He, lastik eskimiş. Şimdi balansı hemen takıyorum. Abi bütün tekerleri çıkartacak mı bu bana? Var öyleyse hepsini sökeyim. Ha, tekerleği değil.
A'dan Z'ye makine öğretiyor işte ya. Biz de yapacağız ama ne zaman? Bu arada bütün hikaye araçlarını bitirmeyi planlıyorum. Yani tamam. Şimdi kapıdan girdik. Şu an bizim bir forklift'imiz var. Forklift diyorsunuz galiba, bilmiyorum. Ee, neyim? Bu ne? Koşucu. Hızlı eller. Nasıl veriyorduk lan buna? He, puanımız yok. Şimdi gö- görevleri nereden alıyorduk? Telefon. Telefon nerede? Burada. Şunu kabul edelim. Sorun neymiş? Hikaye siparişi. Ya değiştir eski diğer görevler. Hop. Asansörü alalım seni bir. Kaputu açtık. Hikaye siparişi. Ne demek, ben yakından geçiyordum ve tamirini fark ettim. İki senin son ve Arap haldeki bir benzin istasyonu ilgilendi. Bugün sana geldim, arabayı az önce satın aldım. Araba günlük olarak yanımdaydı ve genel kötü değil. Sanırsam motor yağının durumunu ve lastik iyi olacak. Senin için bir problem olması gerek. Bu görevde yer almak istersen belki daha sonra da görüşürüz. Görüşmek üzere. Şimdi e, yapacağımız şeyler: benzin pompası değişiyor, balatalar değişiyor iki tane. Şunları bir işaretle. Ön iki balata değişiyor. Lastikler. dört lastik alacağız. Yağ filtresi, yuvarlak hava filtresi. Şunları işaretle. Hemen sökelim. Çok yavaş. Şimdi arabayı bir lifte alalım. Yağını boşaltalım. Yavaş yavaş başlayalım.
Tıkla. Yağ filtresi V sekiz. Ee, şimdi envanteri neyle açıyorduk? Şu, şu. Şunları takmak istiyorum. Ya şeyi sök tak yapmak istemiyorum. Parçalayınca çok zor oluyor. Şimdi iki tane bundan. Ben genelde sıfırdan yaptığım için her şeyle daha rahat oluyordu da tamir hikayeleri yapalım biraz. Para toplayalım. Hurdalığa gider bir araç buluruz sonra. Bu bölümde iki tane hikaye aracı yapıp bırakırız. Genel bir hikaye başlangıcı olur. İstenilen bütün parçaları söktük diye düşünüyorum. Parçalara hayır. Bunu aldık. Bir tane balata alacağız. iki yüz on beş yetmiş beş on beş. O ayrılırken biz gidelim. Parçalarımızı almaya başlayalım. İki balata. Benzin pompası. Geri gel. Lastik. iki yüz, iki yüz on beş yetmiş beş on beş.
iki yüz on beş yetmiş beş on beş. Doğru değil mi? iki yüz on beş yetmiş beş on beş. Aynen. Aynen. Bir yandan sökelim, bir yandan takalım, iş ilerlesin. Nasıl yok? Yeni söktüm ya. Oğlum takmayı dene bakayım. Hayda. Anlamadım. Yaptım diye hatırlıyorum ya. Hayır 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 hayır. Hata yaptım, hayır. Ayırma. Balansı bir tel lastiğe ayırdık ya. Ah be oğlum. Alışacağım ama. Bayağıdır oynamıyorum. Hamlamışım. Lastiklerimiz tamam. <coughs> Bayağı yavaş ya. Hızlanmamız gerekiyor.
Bir dakika. Hemen şuranın parçalarını da takalım. İndirelim. Bakalım. Hmm, aynen böyle. Şunu söküp bir yağ dolduralım. Doldur mu? Eskisini boşaltayım. Fren servosunda eskiyi boşalt. Yeniyi doldur. Zaten yokmuş ki. Neyini boşaltayım? Şunun da eskisini boşaltmamı istiyor. Hop.
Galiba buydu. Bir bakayım. Ön cam suyu. Onun haznesi şurada tamam, gördüm. Amca sipariş tamam. Kötü fren performansı. Alalım Nissan G T R. Öyle. Ha, kötü fren performansı. Hemen işaretle. Hemen yapalım. Oo, üç lastik birden söküldü. Yaparız ya. Sıkıntı yok. Karşıda bir şey yok. Burada kaliperi alıyoruz. Gerisini ellemiyoruz. Envanter. Şunu bırak bunu. Hepsini bırak. Kafa Karışmasın. Şu, şu. Önden toplayarak geri başlıyoruz. Havalı denmesindeki neden ne? Şu aradaki açıklık mı? Bunu da yapalım. Lüks bir araba yapmış oluruz. Videomuza da son vermiş oluruz. Ne güzel janttan insanı falan her şey var. Her şey orijinal arabanın. Hoppa, abi indir arabayı. Nasıl la? Hangisine yanlış taktık biz şimdi? Araç bilgisi. Hayda, nereden öğreneceğim? otuz beşler arkanınmış. Ya bu kaç? Bu değil ya. Bu. Tahminimce bu.
Her önümüze geleni takmıyormuşuz demek ki. İndirmeyi deneyelim bir daha. Hop, kaput abi. İndi. Ama arabada deformeler başlamış. Buyurun. Hikayemiz gelmedi daha ya. Araba asansörü ikinciyi istiyorum da para lazım olabilir diye bekleteceğim. Ya en son bayağı param olursa alacağım. Videonun burada sonuna gelelim gençler. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.